Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran, asla yağ çekmeyen muhteşem bir anne pişisi tarifi hazırladım. Tarifim tam ölçülüdür. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Pişinin hamuru için ilk olarak 4 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı şeker ekledim. 1 su bardağı elenmiş un ekliyorum ve eklediğim bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Mayamızın daha hızlı bir şekilde aktive olabilmesi için bu tarifte ön mayalandırma yapıyoruz. Eklediğim malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra şimdi yoğurma kabının üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum ve 15 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Bu arada özellikle kış ayında hamurunuzun üzerini böyle bir bez ile örterek bekletirseniz daha hızlı bir şekilde mayalanacaktır. Ben hazırladığım karışımı 15 dakika beklettim. Görmüş olduğunuz gibi mayamız köpük köpük kabarmış. Şimdi üzerine önceden elediğim unu ekliyorum. Tarifim tam ölçülü olduğu için bu aşamada 6 su bardağı un ekledim. 1 su bardağı da önceden eklemiştim. Toplamda 7 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Pişimizin hamurunu katı kıvamda hazırlamıyoruz. Ele yapışan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar elimle bu şekilde çırpa çırpa yoğuruyorum. Hamuru yoğurduktan sonra tutup çekiyorum. Hamurda kesinlikle kopma olmuyor. Sakız kıvamında bir hamur oluyor. Sizlere de tavsiyem mutlaka ekranda gördüğünüz kıvamı yakalamaya çalışın. Hamuru elimle çırpa çırpa güzelce yoğurdum. Dilerseniz bu aşamada tahta bir kaşık veya spatula da kullanabilirsiniz. Hamurun üzerini örtüyorum ve oda sıcaklığında yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saatin ardından görmüş olduğunuz gibi hamurum puf puf kabarmış. Şimdi hamurun ne kadar gözenekli bir şekilde kabardığını şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Hamurun arasındaki hava kabarcıklarını ve maya kokusunu da almak için bir hamur kesme kartı ile bu şekilde toparlıyorum. Ardından tezgahımın üzerine bolca un serpiştirip hamuru tezgahımın üzerine alıyorum.
Hamurumuz aşırı derecede yumuşacık bir kıvamda olduğu için bu aşamada mutlaka bol miktarda un kullanmamız gerekiyor. Ayrıca eğer elinizde varsa sizlerin de bu şekilde hamur kesme kartı kullanmanızı tavsiye ederim. Bu sayede işiniz daha da kolay olacaktır. Bu aşamada hamuru un ile birlikte güzelce toparlıyorum. Ardından toparladığım hamurun üzerine de bolca un serpiştirip 15 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Bu tarif benim annemden öğrendiğim ve yıllardır hazırladığım garanti pişi tarifimdir. Pişerken kesinlikle yağ çekmiyor, nar gibi kızarıyor, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir pişi oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Hamur kesme kartı ile böldüğüm hamurları şimdi avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Yine bu aşamada da bolca undan faydalanıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerini temiz bir bezle örterek 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. 10 dakikanın ardından yanıma bir kasenin içerisine biraz sıvı yağ alarak hazırladım. İlk olarak bezeleri açacağım tezgahın üzerine sıvı yağından sürdüm. Ardından parmak uçlarımı sıvı yağına batırarak bezeleri bu şekilde açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi son aşamada ben un kullanmıyorum. Sizlerin de kesinlikle un kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu aşamada hamuru un ile birlikte açarsak o unlar hamuru kızartırken tavanın içerisinde yanacaktır. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka videoyu dikkatli bir şekilde izleyerek ve verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederek denemenizi tavsiye ederim. Bu sayede ekranda gördüğünüz tarifin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Bu aşamada bezelerin hepsini açmıyorum. Birkaç tanesini açtıktan sonra tavamı ocağıma aldım. Şimdi tavanın içerisine bir su bardağından biraz daha fazla sıvı yağ alıyorum ve ısınmaya bırakıyorum. Yağ iyice ısındıktan sonra da hamurları yağın içerisine bırakıyorum. Hamurları kızartırken yağ çekmesini istemiyorsak dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi mutlaka yağ iyice ısındıktan sonra hamurları yağın içerisine bırakmamız gerekiyor.
Zaten yağ güzelce ısındıktan sonra hamurlar da hızlı bir şekilde kızarıyor. Ben hamurları ocağın en büyük gözünde, orta ateşin biraz daha üzerinde kızartıyorum. Hamurları maşa ile çevire çevire iki tarafını da güzelce kızarttım. Şimdi kızaran hamurları yağın içerisinden alarak havlu kağıdın üzerine bırakıyorum. Eğer fazla yağı varsa havlu kağıt çekmiş olacak. Bu arada ben pişilerimi kızartmaya devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız, kanalıma da hala abone değilseniz veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Ayrıca beğendiğiniz tariflerimde beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şu pişilerin güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz derecede güzel görünüyor. İnanın göründüğü kadar da lezzetli bir pişi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Özellikle tarifimi deneyecek olanlardan da yorum bekliyorum. Çünkü tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Pişiler daha soğumadan sıcağı sıcağına hemen dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. İçerisinde kesinlikle hamurlaşma olmadı. Sünger gibi gözenekli bir şekilde pişti. Zaten dışının ne kadar güzel kızardığını görüyorsunuz. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması için şöyle bir tanesini bölerek içerisinde en ufak bir hamurlaşma olmadığını sizlere yakından göstermek istiyorum. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.